Şimdi ses sistemi kuruyorlar. Tamam mı? Hemen bir tane 4 kanal amfi tak. İşte bir tane mid takımı, işte bir tane bas, işte tweeter falan filan. Ondan sonra diyorlar ki arabadan ses çıkmıyor. Akabinde amfi kesme yapıyor, amfi ısınma yapıyor. Kardeşim o iş öyle değil. Tamam mı? Birincisi kafadan en önemlisi amfinin RMS değeri takacağın mid takımı hoparlör neyse ondan daha fazla olacak. Çünkü amfi tam beslemesi lazım. Bunu yaptın mı kardeşim? Tesisatın can damarı nedir? Elektrik kablosu. En aşağı yani bir takımda mid taksan, iki takımda mid taksan, bir tane de amfi taksan, beş tane de amfi taksan çekeceğin kablo 2GA, 0GA kalın olacak kardeşim. Bakır olacak. Gücü önden alıp amfilere tam verecek. Olay budur ya. Ana üniten de çok sağlam olacak. Pioneer, Alpine yapıştır. Ondan sonra bak ses nasıl çıkıyor.